Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan iftar programında Türkmen akademisyenlerle buluştu. Türkmen Akademisyenler Rabıtası Başkanı Doçent Doktor Murat Sahip ve Rabıtanın üyeleriyle bir araya gelen Turan, seçimlerin pozitif ve negatif yönleri hakkında akademisyenlerle fikir alışverişinde bulundu. Kerkük'ün asıl sahiplerinin Türkmenler olduğunu dile getiren Turan, Kerkük'ün çıkarına olacak bir önerinin de yine Türkmenlerden çıktığını söyledi.
Her zaman diyerem, Türkmen, çünkü bu memleketin sahibidir. Her zaman verdiği turuhat, verdiği fikir, o memleketin salihinde ne var ise onu verir. Bir sualların birisi soruldu, hatta başbakanla da bu münakaşa olundu. Ayrı liderlerle, lider kadrolarıyla da münakaşa olundu. Acaba bu dönüşümlü valinin iş istisiz? Hedef nedir? Siz birinci liste olsaydınız bunu isterdiniz. Ha dedim, biz birinci listede çıkmış olsaydık biz isterdik bunu. Çünkü biz hissedirik burada bir muhtelif etnik gruplar yaşır, toplumlar yaşır. Bu memlekette her çeşin hakkı var. Burada söz sahibi olsun, idaresinde ortak olsun.
Hasan Turan akademisyenler görüşmesinde resmi olarak Arapların, Kürtlerin bazı kısımlarının ve Başbakanın dönüşümlü vali sistemine sıcak baktığını ifade etti.
Bugün bu noktada deyirəm ve bunu mevkif resmi ilan edirəm. Araplar bu dönüşümlü validen muvafıqtılar. Başbakan min haythul mebda men resmi mevkif deyirəm, teyid edir dönüşümlü valini. Kürtlerin de bir kısmı dönüşümlü valini teyid edir.
Seçmen kütüklerinin yenilenmesi konusuna da değinen Turan, seçimlerden sonra söz verdiği gibi seçmen kütüklerinin gözden geçirilmesiyle ilgili federal mahkemeye başvurduklarını ve olumlu yanıt aldıklarını dile getirdi.
Ve seçimlerden de sonra ben bir söz vermiştim. Demiştim tetkik sicil nakibinin arkasında dururuz. Seçim bitti bitmez gittik Mahkeme İttihadiye'de tekrardan başvuru yaptık tetkik sicil nakibin için ve karar Mahkeme İttihadiye ki bat ve mulzimdi. Karar aldı ennehu tetkik sicil nakibin olsun gelecek seçimden önce. O da bir büyük bir başarıdır.
Irak Türkmen Akademisyenler Rabıtası Başkanı Doçent Doktor Murat Sahip bu gibi programların dördüncüsünü düzenlediklerini söyledi.
Bildiğiniz gibi biz yani Irak Türkmen Akademi Rabıtası olarak biz her zaman bizim menhecimiz idi. Bu dördüncü yıldı yani müstemir bu programa, iftar yemeği göstermeye. Amacı da zaten amaç bir araya gelmek için, sohbet, güzel sohbet etmek için.
Ee, bizim de bir inancımız, inancımız var her zaman bir mebde'e, o mebde altında çalışırız. Her zaman müessese işi çalışmasına imanımız var. Bu toplantı amacı zaten bu toplantının, bu sohbetin amacı e, her zaman birbirimize yakın kalmaktı, birbirimizden haberdar olmaktı. Onun için müessese çalışmaktı. Hak savunmak için bir olmak lazım. Her zaman onun için biz sizden beraberdik, her zaman yanınızdayız.